İsmim Ekin Dernek. Burdur Mehmet Akif Ersoy Üniversitesi birinci sınıf öğrencisiyim, kimya bölümünde.
Ben Nurselen, Mehmet Akif Ersoy Üniversitesi birinci sınıf tarih öğrencisiyim.
Merhaba, ben Muhammed Umut Akça. Fen Edebiyat Fakültesi Nanobilim Nanoteknoloji bölümünde okumaktayım.
İsmim Ömer Cem Özdemir. Coğrafya ikinci sınıfım, üçüncü sınıfa geçtim.
İleride e, ilaç sektörüne veya kozmetik sektörüne yönelmek istiyorum. İlgi alanlarım e, bu doğrultuda olduğu için. O yüzden kimya bölümüne gelmek istedim. Hocalarımız dediğim gibi çok ilgili. E, İleride TÜBİTAK projelerine katılmak istiyorum veya makaleler yazmak istiyorum. Bu yüzden hocalarımızın çok e, benimle ilgilenebileceğini düşünüyorum. Ayrıca e, okulumuzun merkez laboratuvarı var. İsmi KOZAM ve e, Kozmetik e, Uygulama ve Araştırma Merkezi aslında açılımı. Orada da çeşitli üretimler yapılıyor. Okula e, sağlanabilecek üretimler olsun ya da daha farklı şeyler olsun. E, bunları çok beğendiğim için burayı tercih ettim.
Bölümümü seçmemdeki en önemli sebep tarih bölümünü önceden beri çok istemem. Geçmişimi ve geleceğimi öğrenmek, bu alanda kendimi geliştirmek, tarihe ilgi ve merakım olduğu için bu bölümü seçtim.
Bu okulu tercih etmemdeki başlıca sebeplerden birisi benim bir fen ile alakalı ana bilim dallarından birinde ilerlemek istememdi. Hani akademik olarak kariyer yapmak istiyordum, yüksek lisans, doktora gibi. O yüzden karar veremiyordum ama fizik mi yapmalıyım, kimya mı yapmalıyım, buna karar veremiyordum. Daha sonra araştırırken nanobilim ve nanoteknoloji adı altında bir ders gördüm ve bu dersin fizik ve kimyanın ortak birleşmesinde çıkan bir ders olduğunu gördüm. Daha sonrasında akademik kadroya baktım, hocaların tahsillerine baktım daha önce. Hepsi çok güzel yerlerden mezun olup aktif yayın yapıp kendini geliştirmiş insanlar olduğu için bu okulun bana iyi geleceğini düşündüm ve o yüzden tercih ettim.
Ee, büyük bir kütüphanemiz var. Gerçekten içerisi dolu dolu. Ee, yeni bir A V M'miz yapıldı buraya aynı şekilde. Farklı kulüplerimiz var burada. Hani sporla ilgili olsun ya da e, gezi, bu tarz şeylerle ilgili.
Gitgide geliştiğini düşünüyorum ve bundan sonra da yapılacak olan gelişmelerden de eminim güzel şeyler olacağına. Mesela ben şu anda içerisinde A V M olan bir okul bilmiyorum. Yani şu anda bizim okulumuzda Ünüpark A V M'miz var. Onun dışında kampüsümüz içerisinde otel var. beş yıldızlı ve her türlü imkanlarından yararlanabiliyoruz. Hem de öğrenci indirimleriyle beraber. Bunlar çok güzel şeyler. Onun haricinde kütüphanemiz çok güzel. Kütüphanenin aslında şimdi sosyal olarak kütüphane ne alaka diyebilirsiniz ama so- kütüphanenin önünde de çevresinde de çok sosyal bir ortam oluyor. Çünkü yedi yirmi dört açık, çay, çorba ikramları oluyor. Bunlar hep güzel şeyler ve insanların sosyalleşmesi için güzel şeyler. Onun haricinde çok büyük bir stadyumumuz var ve stadyumun önünde de çok güzel bir oturma alanı var. Akşamları kampüs içerisindeki yurtlardaki öğrenciler çıkıp oralarda çok güzel sosyalleşebiliyorlar. Voleybol oynayanlar var, yürüyüş yapanlar var, müzik dinleyenler, gitar çalanlar, her şey var.
Bölümümüz zaten e, çok az sayıda kişi olduğu için, e, ayrıyetten sadece şu anda biz olduğumuz için, başka bir sınıf olmadığı için hocalarımızın e, bizimle ilgilenmesi aslında çok iyi. Herhangi bir hocaya gittiğimiz zaman e, bizi geri çevirmiyorlar ve diğer e, büyük üniversiteler gibi e, şikayetlerimiz açıkçası yok. E, o yüzden e, bu konuda çok memnunum. Ee, dediğim gibi KOZAM da aslında çok iyi. Bu tarz e, akademik programların olması, e, bu tarz araştırma şeylerinin olması. Çünkü her okulun bu kadar kapsamlı bir e, araştırma laboratuvarı yok. E, bu yüzden aslında kendimi çok şanslı hissediyorum.
Özellikle profesör hocalarımız var. Hepsi çok donanımlı, birçok alanda uzmanlaşmış hocalarımız. Ders esnasında ve ders sonrasında hocalarımızla rahat iletişim kurabiliyoruz.
Şöyle söylemek gerekirse ben e, MAKÜ'den çok memnun bir insanım. Özellikle Fen Edebiyat Fakültesinden ve kendi bölümümden, hocalarımdan tek tek teşekkür ederim. Kendileri bizi hiçbir zaman kapılarından çevirmiyorlar. Ne zaman gitsek sorularımıza yanıt veriyorlar. Hep böyle bize yardımcı oluyorlar. Ve onun haricinde mesela benim en çok hoşuma giden yerlerden birisi, şimdi bizim staj yapmamız lazım birinci özellik olarak. Çünkü neden? Burası birazcık usta çırak ilişkisiyle ilerliyor. Yani sizin bir laboratuvarda çalışmanız için önceden bunun deneyimini kazanmış olmanız gerekiyor. Ve bu konuda okulumuzda çok fazla laboratuvar var. Her hocanın kendi laboratuvarı var ve onun haricinde merkez labımız da var. İçerisinde milyonluk cihazların olduğu. Ve bu konuda normalde milyonluk cihaz, yani kolay kolay insanlar yaklaşamaz. Ama hocalarımız büyük bir güvenle hepimizi böyle görmemiz için, bakmamız için, öğrenmemiz için yardımcı oluyorlar ve bu konuda bize eğitimler veriyorlar. O konuda, o konuda çok memnunum. Onun haricinde hani bir öğrenci burada kendini geliştirip kendine bir şeyler katmak istiyorsa, hani ben başaracağım, ben sadece diploma istemiyorum, ben bir şeyler yapmak istiyorum dediği zaman hocanın yanına gidip hoca onu yanında çalışmaya da kabul ediyor. Hocayla beraber çalışmak şu anda büyük bir nimet. O yüzden memnunum akademik gelişimden.
E, ileride zaten ilaç ve kozmetik sektörüne yönelmek istediğim için e, aslında e, okulun bana sunduğu şeyler de güzel. E, Mesela e, ilaç sektörü aslında organik kimyadan geçiyor ve ben e, okulum yani lisans programı bittikten sonra yüksek lisans yapmak istiyorum organik kimya üzerine ve okulumuzdaki organik kimya hocaları gerçekten çok yeterli ve çok ilgili. Aynı zamanda eğer ilaç olmazsa kozmetiğe de yönelmek istediğim için e, daha önceki sorularda da söylediğim gibi KOZAM da aslında benim için çok iyi. Çünkü e, orada da staj yapmak istiyorum gönüllü olarak veya orada yarı zamanlı olarak çalışmak istiyorum ileriki senelerde. Bunları değerlendirmeyi düşünüyorum.
Açıkçası bu bölüme ilk geldiğimde akademik kariyer düşünmüyordum. Daha sonrasında hocalarımızın dersteki ilgisi, alakası, bir de ekstradan e, arazi gezileri olsun, doğa gezileri olsun bana bu bölümü sevdirdi ve yüksek lisans yapmayı düşünüyorum.
Şu anda da zaten Merkez Lab'da aktif staj yapmaktayım. Ve staj yaptığım için önden e, tecrübe kazandığım için ileride bir yere girmek istediğimde güzel şeyler olacak. Neden olacak? Çünkü ben deneyim kazanmış olacağım. Onun haricinde Hocalarla beraber çalışan öğrenciler genelde hocaların yanında durup devam edebiliyor, yüksek lisans yapabiliyor ve birçok üniversitenin de hocaların da nüfusu olduğu için, çevre çok geniş olduğu için bölümümle alakalı birçok fabrika ve şirket, firma gibi şeyleri bana önererek buralara gidebilirsin diyorlar. Ve o şekilde bana öneride buluyorlar, bulunuyorlar. O yüzden ben e, ileriki hayatımda da bu okulu seçmemin bana çok yararı olacağını düşünüyorum.
Tarih bölümü çok istikrar, sabır, çok çalışma ve çok okuma gerektiren bir bölüm. Bu bölüme gelecek arkadaşların bu bölümü gerçekten istemeleri çok önemli. Çünkü bölümün kendine göre çok zorlukları var.
Gelirken hiç çekinmeden gelin çünkü hocalarımız gayet yeterlilikte aktif yayın yapan, makale yazan, hala öğrenmeye, kendini geliştirmeye devam eden hocalarımız. Bu konuda çok güzel. İkincisi, kütüphanemiz çok büyük. İçerisinde gerçekten fazla kitap var ve istediğiniz gibi alıp e, uzun süre sizde kalabiliyor. yedi yirmi dört çalışma salonları var. Bunlar hep güzel şeyler. Yani geldiğinizde sıkılmadan güzel günler geçirebileceğiniz, güzel eğitim alabileceğiniz, hocalarınızla aranızın iyi olduğu. Bakın bu çok önemli. Çünkü bir konuda hocayla iyi olmadan o konuyu anlayamazsınız. Öncelikle hocayla iletişim sağlamanız lazım ve okulumuz hep öğrenci odaklı devam ettiği için, öğrenciyi geliştirme üzerine devam ettiği için bu konuda hem hocalardan çok memnun kalacaksınız. Bunun sayesinde de derslerde başarılı olacaksınız. O yüzden çekinmeden gelebilirsiniz.
Ya çok çalışmaları lazım gerçekten. Ee, çünkü coğrafya detaylı bir bilim. Ekonominin içine, turizmin içine, dünyanın yapısına, uzaya birçok alana yayılıyor. Ee, çalışma, çalışmaları lazım, okumaları lazım bol bol. Ama eğer coğrafyayı seviyorsanız kesinlikle gelmenizi tavsiye ederim.